Evet sevgili Terazi burcu, haftalık kahve falı yorumuna hoş geldin. Bakalım bu hafta itibariyle Terazi burcunu neler bekliyor? Şöyle bir yorumlamaya çalışayım. Evet, terazi bir burcu. Birikimlerin artıyor, onu öncelikle söyleyeyim. Ve iş kapısı bekleyen terazi burçları. İş kapınız açılıyor yakın zamanda. Ve tek bir kapı. Hani bazen diğer burçlarda görüyorum 3-4 ayrı iş teklifiniz var diyorum vesaire ama terazi burcunda tek ve aydınlık bir iş kapısı var. Bu kapıdan içeriye yani girerken düşünüyorsunuz. Niye düşünüyorsunuz? Aydınlık, ferah bir kapı. Çalışmak mı istemiyorsunuz acaba? Yani duruyorsunuz. Adım atayım mı atmayayım mı diye bekliyorsunuz açıkçası. Yani adım atarsanız sizin açınızdan çok çok hayırlı bir iş kapısı bu. Bir de baş başa erkek terazi burcu için söylüyorum. Ya bu bir iş arkadaşınız ya akrabanız, çok önemli bir mevzuyla ilgili karşılıklı masa başında bir konuşmanız var. Hem de böyle yemeli içmeli. Yani hani önünüze efendim bir sofra kurmuşsunuz. Bu ya iş ortağınız veya bir iş ortaklığına mı gireceksiniz bilmiyorum terazi burçları. Yakın zamanda böyle karşılıklı bir buluşmanız, masa başında konuşmalar, alınan kararlar var. Özellikle erkek terazi burcu için söylüyorum bunu. Yani şöyle söyleyeyim, dev bir balık var bakın, bakın. Hani pastada pay derler ya, bu balıkta pay. Yani dev bir balık, bu balık üzerinde belki bu hani kuracağınız bir iş, bilemiyorum. Bununla ilgili planlar yapıyorsunuz. Sanki burada bir şantiye binası gibi bir şey var. Yani bir inşaat işiyle mi ilgileniyorsunuz, nedir? Hani o masayı da onun önünde kuruyorsunuz sanki. Böyle ve aldığınız kararlar, bakın 3 tane aydınlık karar var. 3 tane temiz bildirim var size. Yani ne bileyim bir iş akdidir. Bu akitle ilgili bir evrak vesaire, hani böyle gözüküyor. Evet, bir de burada uzun zamandan beri uğraşan, acaba ben bunu başarabilecek miyim diyen bir terazi burcu var. Biraz yaş düzeyi olarak genç diyebilirim ama yine erkek, genç erkek terazi burcu.
Bu hedefin bir bölüm kazanma, sanki bir belki bir üniversitenin yüksek lisansı falan gibi, yani değişik bir hedefim var ve hani bu artık elinde top var ve bunu bu potaya atıyorsun. Yani artık bu başarıyı elde edeceksin. Ve başarın taçlandırılıyor. Seninle çok gurur duyanlar olacak. Bekar olan terazi burçları için de şunu söyleyeyim. Yani ne yaşadınız da bu kadar ayrı düştünüz? Aynı yerdesiniz ama birbirinize sırtınızı dönmüşsünüz. Kavgalar, tartışmalar, alıp veremediğiniz nedir? Ortada konu da yok çünkü, onu söyleyeyim. Tek ortak konunuz bir hayat kurmak, evlenmek. Evet, bir arada evlilik yoluna girmişsiniz ama hangi nedenden ötürüdür ki hani böyle biz birbirinize sırtınızı dönmüş vaziyettesiniz. Bir telefonunuz var yakın zaman içerisinde. Bu haberden sonra yola çıkıyorsunuz. Yani bu pek uzak bir yol değil. Bir de ev alımı gündemde. İki aydınlık hane, iki aydınlık tek katlı ev var bakın. Bu sanki ne bileyim site içi, belki hani yazlık tek katlı böyle siteler olur ya, bu tarz bir şey gözüküyor. Hani peş peşe binalar var aynı şeyin içerisinde, aynı arazinin içerisinde. Terazi burçlarında en çok gördüğüm şey iki gücün birbirine birleşmesi, birbirine destek olması. Burada yine bakın evli terazi burçları şunu söyleyeyim. Karı koca birbirinize inanılmaz destek oluyorsunuz. Bir güç birliği var ve siz bu güç birliğini yaptığınız için beklediğiniz temiz bir haber size doğru geliyor. Hatta iki aydınlık haber alacaksınız. Aa, temiz geldi diyeceksiniz. Belki bir borcunuzu kapatıyorsunuz. Belki bir yerden bir evrak bekliyorsunuz. Bu temiz evrak geliyor. Özellikle isminde A ve T harfi bulunan terazi burçları. Bakın bu A ve T harfi bulunan terazi burcu az önce dediğim gibi iki erkek, yani bir masanın başında bir iş durumuyla alakalı bir ortaklık veya plan, proje, bu tarz şeyler gözüküyor.
Terazi burçları için çok aydınlık bakın önümüzdeki günler. Hani daha önce sıkıntılı süreçler, atıyorum düşmanlar, şunlar bunlar hiçbiri yok şu an itibariyle. Ferah bir döneme giriyorsunuz. İçiniz rahatlıyor. İçinizde sıkıntı da kalmıyor, onu da söyleyeyim. Huzurlu zamanlar geçireceksiniz terazi burçları. Zaten yani en büyük isteğiniz huzur olmuş. Yeter artık, çok huzursuz oldum. Huzur istiyorum diye çok şey yapmışsınız. Dua mı etmişsiniz, istekte mi bulunmuşsunuz ama huzuru yakalıyorsunuz. Ve bir de sanki böyle çok hani ücret olarak yüksek, yani bayağı da parası yüksek bir ürün almak isteyen bir terazi burcu var burada. Bir kulaklık ama bu kulaklık en pahalısından. Böyle bir alımınız var. Yakın zaman içerisinde bu kulaklık evinize geliyor. Yani bunu muhtemelen sipariş etmiş gözüküyorsunuz. Bu kulaklık size geliyor. İsminde H harfi bulunan, E değil bakın. H harfi bulunan terazi burcu. Kapıyı açıyorsun, sürekli bir kargoları kucaklıyorsun. Yani tekrar burada nasıl anlatayım, küçük mini bir bilgisayar, mini buzdolabı, ne bileyim böyle bu tarz ufak ama pahalı bir ürün var. Bunu teslim alıyorsun. Bir de V harfi bulunan terazi burcu var. O da yola gidiyor. Yolun aydınlık ve bu yolun ötesinde kalacağın bir yer var. Yani bir müddet orada kalacak gözüküyorsun, onu söyleyeyim. Ama ferah ve güzel. Herhangi bir sıkıntı yok. Bir de birilerini karşılıyorsun. Misafirler geliyor. İki kişi bunlar. Seni ziyarete mi geliyorlar? Elleri boş gelmiyor bu insanlar. Hediyelerle geliyorlar. Bir de terazi burçları, evli olan terazi burçları, evdeki belki çocuğunuz bu, bilmiyorum. Onun başarısıyla ilgili bir kutlamanız var.
Çok sevinçli anlar yaşıyorsunuz. Beklediğiniz sonuç veya işte neyse bir başarı sonucu mu bilemiyorum. Bununla karşılaştıktan sonra hane içerisinde çok güzel bir kutlama yapıyorsunuz. Sevgili terazi burçları. Hatta bir taneniz bakın demişsiniz ki bir kurban keseceğim. Yani böyle bir de dileği olan efendim terazi burcu var. Hani şu dileğim olsun da bir koç keseceğim veya kurban keseceğim diyen bu dileğiniz gerçekleşiyor. Uzak ama yani bulunduğunuz şehirden uzak ama deniz kenarı yerlere gidişiniz söz konusu. Bunlar biraz da böyle köprülerden geçiliyor, sahil kenarları, yani baya baya uzun mesafelerden sonra böyle bir yerlere varıyorsunuz. Evet, bir de yüzük koşturan bir terazi burcu var burada. Karar verememişsiniz. Yani iki farklı model beğenilmiş ve hani süreç o yüzden uzuyor. Nişan mı artık söz mü bilemiyorum. Yani bu yüzük işi çok uzamış gözüküyor bakın. Bir an önce karar verin. Çünkü yani zaman hızla geçiyor. Siz bu iki model arasında kalmışsınız. Belki partneriniz yol ötesinde, uzakta. Diyorsunuz ki mesela ay gelsin, atıyorum önümüzdeki ay gelsin, o da baksın beğensin gibi bir şeyiniz var ama buna hiç gerek yok. Çünkü bir an önce sizin karar vermeniz gerekiyor. Çünkü zaman çok az. <clears throat> S ve T harfi bulunan terazi burçları. Yine bir anlaşma gündemde. Yani bu akrabanız da olabilir. Bayan terazi burcu. Tamam öyle olsun diyorsunuz. Yani karşınızdaki insanla bir anlaşma yapıyorsunuz sanki. Evet, şimdi de tabağınıza şöyle bir bakalım. Dediğim gibi bakın birikiminiz yoğun, güzel ve artıyor. Bayan terazi burcu var burada bir tane. Bekar ve bayan olan terazi burcu. Bakın karşınızdaki insanın gözü sizden başka hiçbir şey görmüyor. Ama siz onu ittirmişsiniz. Kabul etmiyorsunuz ve kabullenmiyorsunuz. Ve küsmüş bir şekilde yani kahrediyor karşınızdaki insan. Yani bu kadın beni neden istemiyor? Üzülüyor. Mahcup kalıyor. Yani ne düşünceniz var? Özellikle isminde C harfi bulunan bayan terazi burcu.
Bu arada senin de bir resmi işin mi var? Resmi bir iş mi bekliyorsun? Bu işin halloluyor, onu söyleyeyim. Yani belki önce bu hallolsun ondan sonra mı diyorsun? Öyle bir düşüncen mi var bilemedim. Ama karşındaki insan çok çok üzgün yani. Evet, bir de peş peşe şöyle söyleyeyim, gelecek olan iki haber var. Ve 3 rızık var. Yani peş peşe gelecek olan 3 tane meblağ gözüküyor. Bunlardan 2 tanesi küçük. Bir tanesi de V harfli birisinden geliyor. Hanenizin içine bunlar geliyor. Bir ferahlama yaşanıyor. Evet, bir de sanki evdeki bir çocuğunuza böyle bir oyun ünitesi mi, konsol mu deniyor, PlayStation, bu tarz bir şey alan bir terazi burcu var. Çok istemişsiniz ona bunu almayı ve alıyorsunuz. Çok net yani. Evet, bir de sizin önünüzde diz çöken bir kişi var. Yani önünüzde el pençe, ben ettim sen etme diyor. Diz çöküyor. Diz çöktüğü anda bakın sizin tarafınızdan ya o diz çöken kişinin tarafından bir bayan, yaşlı bir bayan koşa koşa sizin hanenize geliyor. Belki aranızı bulmak için, bilemiyorum. Kilolu bir bayan bu. Koştura koştura geliyor yani. Ve bir de hane dışı, şehir dışı bir yolculuğunuz gündemde. Bununla alakalı yani bu yola gitmenizi istemeyen çok lakırdı olmuş. Birisi bir şeyler söylemiş. Yani git ama bakalım gidebilecek misin gibilerinden. Yani ama bu yolunuz açık, gidiyorsunuz. Bir de terazi burçlarının bir güneş gözlüğü meselesi var. Yani hayali kurmuşsunuz ya çok pahalı bilemiyorum. Bir güneş gözlüğü alıyorsunuz sevgili terazi burçları. Evet, bir de misafirleriniz var. Bir kalabalık gündemde. Ama çok kısa süreli. Yani gelip gelip konuşup konuşup gidecekler. Belki kalma süreleri yok.
Bir de bir araç alımı gündemde. Bir de burada sanki böyle konvoy gibi bir şey gördüm. Yani peş peşe ne bileyim arkadaşlar sanki 3 arkadaş karar almışsınız. Ailecek 3 aile birden arabalarınıza binip bir tur gibi, hani Akdeniz turu mu ne, böyle bu tarz bir fikriniz oluşmuş. Bu yolculuğa çıkıyorsunuz. Hatta arabaların üzerine de böyle hani ne derler valiz maliz bağlamışsınız. Belki kendinden valizi var aracın, bilemiyorum. Bu tip şeyler gözüküyor. Çok ferah, çok aydınlık. Dediğim gibi terazi burçlarında bu hafta itibariyle herhangi böyle ağır büyük bir sıkıntı göremedim. Tam aksine birikiminiz çok tam yerli yerinde gözüküyor. Ama daha çok erkek terazi burcunda iş akitleri, iş anlaşmaları ve ortaklıklar gündemde. Evet sevgili terazi burcu, haftalık kahve falı yorumu şimdilik bu kadar. Kendine iyi bak diyorum. Kanalıma abone olmayı, beğeni butonuna basmayı unutmayalım lütfen diyorum. Hoşça kal.